Hocam şimdi huy ve ahlak ölünceye kadar değişmez dediniz.
Evet.
Nefis terbiyesiyle bunlar dönüştürülür dediniz.
Evet.
Şiirdeki savaş meydanında o örnekte hani düşmana karşı
Ebu Dücane'nin, evet.
şeyini göstermesi, kibrini, gururunu, kibrini göstermesi.
Gurur kibirini göstermesi, evet.
Peki hocam nefsi terbiyeyle yani biz ahlaklarımızı yani böyle nasıl şeye getireyim? Yani biz dönüştürme diye biliyoruz. Yani değiştirme diye biliyoruz.
Tamam.
Günümüzde mesela öfkeyi, kibri vesaire şeyin nefis terbiyesiyle nasıl dönüştüreceğiz?
Öfkenin de kullanıldığı yer var. Allahu Teala'nın razı olduğu yer var. Allah için kullandığında.
Bugün nasıl öfkeyi Allah için kullanırım ben?
Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hayatını okuduğumuzda, baktığımızda görüyoruz. Resulullah Efendimizin nadiren öfkelendiğini, öfkelendiğinde ne için öfkelendiğine bakacağız. Ne için öfkelenmiş? Allah için öfkelenmiş.
Ahlakımda var. Ahlak da değişmez dediniz hocam.
İşte o öfkeyi başka yerde kullanmayacağız o zaman. Allah için, Allah'ın düşmanına karşı kullanılacak yerde kullanacağız. Ama onun dışında örteceğiz orayı, kullanmayacağız. Yani
Ama ahlakımda var ve değişmiyor.
tamam, değişmeyecek işte bu öfkeyi. O zaman bak, bizde bu ahlakında var olan öfkeyi sen nerede kullanıyordun? Her yerde.
Tamam.
Herkese, her şeye. Olmaz. Kınanan yerlerden çekeceksin, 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 alacaksın. Diyelim ki bu öfkeyi sen 100 yerde kullanıyordun.
Evet.
Senin bir yerde kullanma şansın var, hakkın var. Veya razı olunan yer bir yer.
O zaman
Neresi? Allah'ın razı olduğu yerde kullanmak.
durum o zaman değişiyor. Benim 100 yerde kullandığım öfkeyle bir yerde kullandığım öfke aynı mı?
Aynı öfke. Öfke, hakikatinde öfke aynıdır. Sonucu şeyi, öfkeyi çıkaran sebepler farklı olabilir.
Yani ben hani bende o öfke vasfı var. Bir iki kişi düşünelim. Öfkeli ve öfkesiz.
Tamam.
Öfke vasfı olan kişi 100 yerde kullandığı öfke vasfını bir yere indirecek.
Evet.
O yerde Allah rızası için olacak.
Evet.
Öfkesiz kişi bu özelliğini kullanamayacak o zaman.
Öfkesiz kişi yoksa öfkesi kullanamayacak o zaman.
Öfke özelliği yok yani şeyinde.
Yok, verilmemişse, yoksa yaratılışında, fıtratında o öfkeyi kullanamayacak.
Evet. O zaman nefis terbiyesi tezkiyesi 100 yerde kullanmayı azaltma yönünde.
Nefis terbiyesi, tezkiyesi dediğimiz şey bu huylarımızın, yani huy, biz bu huylarımızı çoğunlukla kınanan yerlerde kullanıyoruz. O kınanan yerlerde kullanmayıp kendimize sahip olup övülen yerde, işte bu da 100 yer kınanan yer. 99 yer kınanan yer.
Evet.
Bir yer övülen yer. Biz ne yapacağız? 99 yerde bunu kullanmamayı başaracağız.
Bunun bizde olduğunu da bileceğiz ama.
Tabii ki.
Ben tamamen öfkemi yeneceğim, bitireceğim demeyeceğiz yani.
Yok, yok. Bu öfke zaten varsa kalkmaz.
O zaman kullanacağımız yeri kendimiz bulmamız gerekiyor.
Allah, şeriatta Allah'ın kullanmayı emrettiği yerde kullanacağız.
O yönde
Eyvallah.
Tabi, tabi.
ilerlemek.
Hırs. Bir insanda hırs varsa ömür boyu bu hırs geçmez.
Ben hırsımı yeneceğim, sıfırlayacağım dememek lazım.
Sıfırlayacağım diyemez. O zaman hırsı dünya malı elde etmek için kullanırsa yerilmiş yer. Dini ilimleri öğrenip Allah'ı tanımak için bu hırsını kullanırsa övülmüş yer. O zaman ne yapacak? Hırsını alacak. Ben ilim öğrenmede kullanacağım. Hırs, orada hırs yapacak yani. Allah'ı bilmek için bu şeyimi kullanayım, hırsımı diyecek. Bu şekilde yapacak.
Evet.
Bütün huyların, ahlakların kınanan yerleri vardır, övülen yerleri vardır.
İstisnasız.
İstisnasız. Hepsinin. Biz burada işte tasavvuf bunu öğretir.
Doğru yerde yani.
Doğru yeri, övülen yer neredeyse o huyu orada kullanacağız. Tasavvuftan gayemiz bu. Tarikatın amacı bu. Bu huyu, ben de sahip olduğum huyları tek tek belirleyeceğim, sıraya geçireceğim ve bunları nerelerde kullanıyorum bakacağım. Allah'ın kınadığı yerlerde mi kullanıyorum? Yanlış yapıyorum. Oralardan çekeceğim. Allah'ın övdüğü, burada kullan dediği yerde kullanacağım. Nefis terbiyesi, tezkiyesi denilen olay bu. Evet. Yoksa bu ahlak, doğuştan gelen ahlak, huy neyse ahlak huy.
Değişme.
Değişmez. Ölünceye kadar bu huy bizde bakidir. Kesip atmak mümkün değil.
Eyvallah.
Tabii.
Peki hocam <clears throat> eskiden Ehlullah neden o kadar sert riyazatlar uygulamış? Kimisi su içmemiş, kimisi farklı şeyler. Neden bu kadar sert gelişilmiş yani?
İşte sert mizaçlı insan, yani bu ahlakını, huylarını kınanan alanlarda daha çok kullanan insan nefsini terbiye, tezkiye ederken sert metot uygulamak zorunda.
Hmm.
Yumuşaklıkla o nefis yola gelmez. Sert mizaçlı insanı mecburen sert terbiye edilir.
Riyazat lazım.
Riyazat lazım, başka şey lazım.
Taşa baltayla vuracağım, tahtaya başka bir şeyle vuracağım yani. <laughs>
<laughs> Daha mülayim, yaratılıştan, fıtrattan mülayim mizaçlı insanın mücadelesi daha kolaydır. O sert mücadele yapması gerekmez. Daha kolay bir mücadeleyle her şeyi, bütün huyunu, ahlakını emredildiği yerde kullanabilir hale getirebilir. Ama sert mizaçlı insan öyle değil. Yani celal yönü ağır basan insan. Onun nefis terbiyesi, tezkiyesi ağırdır. Abdülkadir Geylani Hazretleri.
Evet.
Nefis terbiyesi, tezkiyesi ağırdı. Celalli bir insandı çünkü.
Hocam.
Çöllerde yıllarca yaşadığı o nefsini terbiye edebilmek için.